Herkese merhaba tekrar. Uzun zaman oldu video göndermeyeli. Yine bu aynı cümle. Yine bir video başlangıç cümlesi. Ancak bir ilgi görüyorum T Architect kanalına. Bu ilgiden dolayı da çok memnunum. Svelte'e zaten bir ilginin geleceğini öngörüyordum aslında. Bu yüzden hani Türkçe kaynak sıkıntısı gördüğüm için YouTube'da bu videoları çektim. Ancak geçenlerde bir yorum gördüm ve bu yorumda şu yazıyordu sanırım. En azından ana fikrini doğru hatırlıyorum. Hani bu şekilde dersler, işte stores nasıl çalışır, formlar nasıl çalışır, slot nasıl çalışır görüyoruz ama bunlarla bir uygulama geliştirmeyi düşünüyor musunuz? Hani böyle çok şeyde kalmıyor, akılda kalmıyor gibi bir yorum görmüştüm. Bu nedenle bu videoyu çekiyorum. Bundan sonra zaman ayırdığımda T-Architect'te hangi konuda video çekmeliyimi soruyorum aslında bu videoda size. Gerçekten kanalı takip eden kişiler arasından bu videonun altına fikirlerinizi yazarsanız ona göre bundan sonra kanalın yolu değişebilir. Ben mobil uygulama geliştirmede, web geliştirmede, backend geliştirmede, DevOps tarafında tecrübe sahibiyim. Bu konular hakkında videolar çekebilirim. Ve bundan sonraki videoları şu şekilde çekmeyi düşünüyorum. Svelte gibi böyle, Svelte bir istisnaydı. Svelte gibi bir şeyleri böyle parçalaya parçalaya konu konu değil de oturup bir videoda veya işte 2-3 videoda hadi bir web sitesi geliştirelim, hadi bir sosyal medya uygulaması, hadi bir mobil uygulama geliştirelim veya aklınıza ne geliyorsa hadi bir masaüstü uygulaması geliştirelim gibi hani backend ile, frontend ile, database ile bir uygulama geliştirelim gibi fikirlere de açığım. Sadece dediğim gibi şu anda ne yapacağımı tam olarak kestiremedim. Bu konuda bana yardımcı olmanız için de bu videoyu çekiyorum. Gerçekten kanalı takip edip de şu içerik gelsin diyenler varsa yorumlarda bunu belirtirse çok sevinirim. Çok teşekkür ederim.